İstanbul, derya deniz manzarasıyla seni alıp götüren şehri diyar. Küçük bir adacıktayız bugün. Denizin güzeller güzeli kızı Kız Kulesi'nde. Milattan önceye dayanan büyüleyici bir hikayede. Sonu aşka dayanan sayısız rivayetin baş kahramanında. Galata Kulesi'nin imkansız aşkında. Üsküdar'ı güzelleştiren sembolken İstanbul'un en güzel silüetlerinden biri olma serüveni yaşatan Kız Kulesi'nde. Sayısız fotoğrafta, sayısız resimde, sayısız şiirde, hatta tarihte bambaşka bir yeri olan Leandros Kalesi'nde, Kız Kulesi'nde.
İki kıta bir şehirden herkese merhaba. Bugün sizleri deniz manzarasıyla karşılıyoruz. Önceki bölümlerimizde biliyorsunuz ki Galata Kulesi'ni işledik. Galata Kulesi'nin aşkı olduğu söylenen Kız Kulesi'ni işleyeceğiz bugün de. Siz arkanıza rahatça yaslanın, biz anlatmaya başlıyoruz. Milattan önceki dönemlerde karadan koparak Karadeniz ve Marmara Denizi'nin birleştiği noktada oluşan bir adacık üzerine kurulmuş Kız Kulesi. Tam olarak yapılış tarihi bilinmese de milattan önce üç yüz kırk bir yıllarına kadar dayandığını söylüyor kaynaklar. Üsküdar'ın sembolüyken zamanla İstanbul'un sembolü haline geliyor ve İstanbul'un silüetini güzelleştiren eşsiz yapılarından biri oluyor.
Pek çok efsaneye konu olmuştur Kız Kulesi. Kız Kulesi denildiğinde en çok bilinen hikayelerden biri de Hero ve Leandros'un ölümsüz aşk hikayesi. Kuleye adını veren bir aşk efsanesidir. Kule, dünyada da Leandros Kulesi olarak bilinmektedir. Efsaneye göre zamanında Üsküdar sırtlarında Tanrıça Afrodit adına bir tapınak vardır. Hikayede adı geçen Hero, genç kızların görev yaptığı bu tapınağın rahibelerindendir.
Hero, kulede kumrulara bakmakla görevlidir. Her yıl ilkbaharda doğanın uyanışı adına tapınak çevresinde törenler yapılır. Aşkı bulamayanlar hayal ettikleri sevgililerine kavuşabilmek için Afrodit'e yakarırlar. Boğaz'ın karşı kıyısında oturan Leandros da bu törene katılmak için tapınağa gelir ve Hero ile karşılaşır. İki genç ilk görüşte birbirlerine aşık olurlar. Ancak arada büyük bir engel vardır. Hero bir rahibedir ve evlenmesi yasaktır. Oysa Leandros ne pahasına olursa olsun Hero'ya kavuşmak istemektedir. Bir gece kıyıdan kuleye bakarken Kız Kulesi'nin tepesinde bir ateşin yandığını görür. Hero elindeki meşaleyle Leandros'a yol göstermektedir. Durgun denize ayın parlak ışığı eşlik eder. İyi ve dayanıklı bir yüzücü olan Leandros, Hera'ya kavuşma hayaliyle boğazın sularına atar kendini. Var gücüyle yüzmeye başlar, kuleye varır. İki genç o gece aşklarını kutsarlar. Kız Kulesi o günden sonra her gece iki gencin gizli aşkına tanıklık eder. Leandros fırtınalı bir gecede biricik aşkı Hero'ya kavuşmak için boğazın azgın sularına bırakır kendini. Hero da her gece olduğu gibi meşalesiyle Leandros'a yol gösterir. Ancak Hero'nun biricik aşkına yol gösteren meşalesi rüzgarın da etkisiyle söner. Karanlıkta yolunu kaybeden Leandros nereye doğru yüzeceğini bilmez ve kuleden gittikçe uzaklaşır. Yorgun ve bitkin düşen Leandros daha fazla dayanamaz ve boğazın karanlık sularında kaybolur. İçini kaplayan dayanılmaz endişeyle sabaha kadar sevgilisini bekleyen Hero, Leandros'un cansız bedenini karşı kıyıda görünce bu acıya dayanamaz ve kendini Kız Kulesi'nden boğazın sularına bırakır. Ve efsaneye göre geride şu dizeler kalır. Hero ve Leandros'un ölümsüz aşk hikayesi. Yüzerek geleceğim sana, güzel kız, senin sevgin uğruna, sana geleceğim. Sen beklerken beni ürkek bakışlarla, yüzerek geleceğim sana. Dalgalar gemilere bile geçit vermese, yüzerek geleceğim sana, azgın dalgalar arasında. Kız Kulesi efsaneleri bitmez. Birinden daha bahsedip kapatalım bu bahsi. Yoksa sonu yok efsaneler efsanesi Kız Kulesi'nin. İmparator Konstantin zamanında hazineden para çalınmaktadır. Kralın kızı hazineyi korumakla görevlidir. Hırsız bir dehlizden gelmektedir. Kralın kızı hırsıza kılıcıyla saldırır ve hırsız dehlizden kaçar. Hırsız zamanla zengin olur. Kralın kızıyla intikam amaçlı evlenir. Kralın kızı babasının yanına kaçar. Kral kızını korumak için kızını kız kulesine kapatır. Koruma amaçlı kuleye aslanlar getirilir. Hırsız ilk başta aslanları etkisiz hale getirse dahi sonunda onlara yem olur.
Peki bu eşsiz kuleyi nasıl keşfedebilirsiniz? Hemen anlatalım. Ortaköy'den ve Salacak sahilinden sandallarla bu eşsiz kulenin keyfini çıkarabilirsiniz. iki binli yıllarda kulede restorasyon yapılıyor ve bu restorasyon sonrasında kule içerisinde bir restoran yapılıyor. Tarihi atmosferin içerisinde derya deniz manzarasıyla kule İstanbul'un en nezih ve en güzel yerlerinden biri haline geliyor.
Aslında Kız Kulesi'nin bir turizm tesisine dönüştürülmesi fikri yeni değildi. Daha on dokuzuncu yüzyıl sonunda bir Nisan bin sekiz yüz seksen tarihli bir gazete haberi, kulenin konaklama ve yeme içme bölümleri içeren bir yapıya dönüştürülmesinin düşünüldüğünü duyurdu. Kız Kulesi Rövole projesi esas alınarak başlatıldı. Ön proje oluşturulurken kulenin önce ayrıntılı bir araştırması yapıldı. Üniversite arşivleri ve kütüphaneler başta olmak üzere ulaşılabilen tüm veriler elde edildi. Yazılı kaynaklar, arşiv belgeler, gravürler, eski fotoğraflar, sözlü ve yazılı anlatımlar tek tek değerlendirildi ve mevcut veriler korunarak mekana uygun işlevsel bir proje hazırlandı. Restorasyon sırasında kulenin Sarayburnu'na bakan cephesinde kırk beş derece, Boğaziçi'ne bakan tarafındaysa dik açılı mazgal delikleri ortaya çıkmıştır. Daha önce varlığı bilinmeyen bu mazgallar sahip olduğu açılı yapısıyla hem gün ışığının içeri girmesini sağlıyor hem de top atışlarını kolaylaştırıyordu. Restorasyon sonrasında Kız Kulesi'nin sonradan ilave edilmiş bazı bölümleri kaldırılmış, kule dört köşe demir kasnaklarla takviye edilmiştir. Evliya Çelebi Kız Kulesi'ni şu cümlelerle anlattı. Deniz içinde karadan bir ok atımı uzak, dört köşe sanatkarane yapılmış bir yüksek kuledir. Yüksekliği tam seksen arşındır. Sathı mesası iki yüz adımdır. İki taraftan yerde kapısı vardır. Bazı Avrupalı tarihçiler buraya Leander Kalesi derler. Milattan önce yirmi dört yıllarına kadar uzanan tarihi bir geçmişe sahip olan kule, Karadeniz'in Marmara ile birleştiği yerde küçük bir ada üzerine kurulmuştur. bin yedi yüz yirmi beş yılında şehrin baş mimarı Nevşehirli Damat İbrahim Paşa tarafından kair olarak yeniden inşa edilmiştir. Kule, üst kısmı değiştirilerek üst tarafa camlı bir köşk ve onun üzerine de kurşunla kaplı bir kubbe eklenir.
Ünlü hattat Rakim Efendi, kule kapısının üzerindeki mermere ikinci Mahmud'un tuğrasını taşıyan bir kitabe yerleştirir. bin sekiz yüz elli yedide kuleye tekrar fener ilave edilir ve bin dokuz yüz yirmi yılında fenerin lambası otomatik ışık sistemine kavuşur.
Kulenin temelleri ve alt katının önemli kısımları ikinci Mehmet devri yapısı. Kulenin etrafındaki sahanlık geniş bir şekilde kaplanmış ve üstündeki madalyon halindeki bir mermer levhada kuleye şimdiki şeklini veren Sultan ikinci Mahmud'un Hattat Rasim'in kaleminden çıkan bin sekiz yüz otuz iki tarihli tuğrası bulunuyor. Kulenin Eminönü tarafında da genişçe bir alan var ve orada da sarnıç bulunuyor. Kulenin biraz da kullanım amaçlarından bahsedelim. Kız Kulesi'nin bulunduğu ada Yunanlılar zamanında bir mezarlık olarak, Bizanslılar zamanında ise ek bir bina ile gümrük olarak kullanılmış.
Kız Kulesi, kronolojik sıralamayla ticari gemilerden vergi toplama, savunma, fener, bin sekiz yüz otuzdaki kolera salgınında karantina hastanesi ve radyo istasyonu olarak pek çok farklı amaç için kullanılmıştır. Cumhuriyet'ten sonra bir süre deniz feneri olarak da kullanılan kule, bin dokuz yüz altmış dört Savunma Bakanlığı'na, bin dokuz yüz seksen iki Denizcilik İşletmelerine devredilmiştir. Asli görevi olan, geceleri hala ışıltılı görünüşüyle eşsiz bir yol gösteri feneriyle işlevini hiç kaybetmemiştir. Kız Kulesi, geçmişten günümüze ressamların ve fotoğraf sanatçılarının da ilham kaynağı olmayı başardı. Osmanlı döneminin en önemli saray ressamlarından İtalyan asıllı oryantalist Fausto Zonaro'dan çağımızın tanınmış ressamlarına kadar İstanbul'u resmeden hiçbir sanatçı yoktur ki Kız Kulesi'ni tuvaline yansıtmasın, Marmara'nın mavi sularıyla denizin muhteşem manzarasını bir yapıda buluşturmasın. Fotoğraf sanatçıları için de Kız Kulesi'nin ayrı bir yeri vardır. Makinesini eline alan fotoğrafçı kimi zaman sahil kenarından Kız Kulesi'ni objektiflerine yansıtır, kimi zaman da Kız Kulesi'nden ölümsüzleştirir eşsiz İstanbul manzarasını.
Kız Kulesi sadece sinema filmlerine değil, aşka, hüzne, özleme konu olan şiirlerde de yerini almış. Orhan Veli, Sunay Akın, Cemal Süreya daha birçok şairin şiirlerinde ilham kaynağı olmuş.
Çağlar değişti, devletler yıkıldı ama Kız Kulesi güzelliğinden hiçbir şey kaybetmedi. İstanbul'un sembolü olmaya devam ediyor. Her zaman söylediğimiz gibi İstanbul, eğer onu yaşayabiliyorsanız ve keşfedebiliyorsanız güzel diyoruz ve sizlere iki kıta bir şehirden veda ediyoruz. Bir sonraki bölümümüzde bambaşka bir yerde karşınızda olacağız. Merakla bekleyin. Hoşça kalın.
Üsküdar semtinin Salacak sahilini güzelleştiren eşsiz Kız Kulesi'nden tebessümle bir veda. Bakmaya doyamamak nedir? Hakkıyla yaşattı kendisi bize. Her gün sayısız kişi zarafetinin keyfini çıkarmak için geliyor, uzunca seyirlerin başrolü oluyor Kız Kulesi. Her gün sayısız tebessümü karşılıyor. Öyle hemen veda etmek kolay olmuyor. Derya Deniz'in keyfini doyasıya çıkardık sizlerle birlikte bu bölümde. Şimdi veda zamanı ama en kısa zamanda kavuşmak dileğiyle. Yeni bölümde bambaşka bir yerde karşılayacağız sizleri. Birlikte yine keşiflere doyamayacağız. Tebessümle kalın. Gezmekle, görmekle, bilmekle kalın. Hoşça kalın.